Ekranların karşısında bizleri izleyen değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanına adım adım gezerek sektörün önde gelen isimlerini sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bugünkü durağımız Adıyaman Kahta. Burada Dental Kliniğe konuk olduk. İşletme kurucumuz Osman Bey yanımızda. Kendilerinden değerli bilgilerini alacağız ama önce kendisini tanımak ve sizlere tanıtmak istiyoruz. Sizleri tanıyabilir miyiz? Osman Bey kimdir?
Sağ olun.
Ne zamandır bu sektörün içerisinde?
Hı hı. Ee, ben Osman Solgun, Kahta doğumluyum. Ee, ilçemize hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyoruz. Ne zamandır bu işin içindesiniz?
Sağ olun. Yaklaşık dört beş yıla, dört yıla yakın oluyor. Bu işin içerisindeyim. Ee, Çukurova mezunuyum. Çukurova Balcalı Üniversitesi'nde okudum. Hı hı.
Peki Osman Bey, burada vermiş olduğumuz hizmetler nelerdir tam olarak? Ne yapıyoruz burada?
Burada verdiğimiz hizmetler restoratif, endodontik tedavi, protetik, e, cerrahi işlemler e, ve pedodonti, çocuk alanı, çocuk diş e, tedavileri, çekimleri, bu tarz e, işlemler devam ediyor. Bunun yanında ekstra olarak e, estetik kısmıyla da ilgileniyoruz.
Gülüş.
Estetik kısımda e, gülüş tasarımı artı dolgu ve botoks tedavilerimiz de bulun mevcuttur.
Peki gülüş tasarımı tam olarak nasıl oluyor? Biraz bize bundan bahsedebilir misin? Son zamanların gözdesi çünkü bu.
Evet. Şimdi gülüş tasarımı dediğimiz olay aslında kişinin yüz hatları, e, profili, mesleği, kişisel karakteri dahil total bunları bir araya harmanlayıp kişiye özel, kişinin yüzüne, yüz hatlarına e, artı ilginç bir şekilde mesleği de buna yansıyor. Evet, mesleği artı e, karakteri dişin şeklini, boyutunu belirliyor. Şekil, boyut belirlendikten sonra geriye renk seçimi kalıyor. Renk seçimi de dediğim gibi kişinin yüz hattı ve yüz teni, ten rengi neyse ona uygun bir renk seçilip ortaya estetik, düzgün, sıralı bir e, dişlerin dizimi ortaya çıkmış oluyor.
Peki burada vermiş olduğumuz hizmetlerden bahsedecek olursak, burada saat kaç aralığında hizmet veriyorsunuz öncelikle?
E, kliniğimiz sekiz gibi açılıyor. E, dokuzda hasta alımı başlıyor. E, son hastamızı da beş gibi alıyoruz ama bu işin e, diş tedavilerinde biraz aciliyet durumlarda olabilir.
Evet.
Acil hasta dediğimiz genelde e, diş ağrısıyla gelen hastalardır. E, diş ağrısıyla gelen hastalarda e, geri dönme, döndürme olasılığımız pek fazla olmaz. Yani biraz e, şey yapmak lazım.
Empati kurmak lazım.
Kesinlikle, yani o ağrıyla.
Şimdi empati kur, tabii. Yani ben kendi üzerimde hesapladığım zaman böyle bir diş ağrısıyla bir kliniğe gittiğim zaman geri döndürülmek istemem.
Peki burada vereceğiniz hizmetlerin tabii ki en başında e, temizlik ve hijyen geliyor.
Elbette.
Birebir temasta bulundukları için. Neler yapabiliyoruz bunlar için?
Ee, bir e, ortamda, dental bir ortamda en başta gelen şey sterilliktir. Kullanılan malzemeden başlayın, hasta içeriye girdiğinden tutun, koltuğa oturup koltuktan kalk-, kalkma aşamasına kadar ki süreçte her şeyin, kullanılan her şeyin steril ve temiz olması gerekir.
Vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz Osman Bey. Başarılarınızın devamını dileriz.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.